Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün Bismillahirrahmanirrahim cümlesinin ardındaki üç ilahi mührü konuşacağız. Konuğum değerli ilahiyatçı Doktor Yusuf Kaya. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert, selamlar. Çok derin bir mevzuya temas edeceğiz inşallah.
Hocam, Risale-i Nur'da Besmele bir sırlar anahtarı gibi sunuluyor. Özellikle üç büyük sikke-i rububiyet, yani ilahi mühürle bağlantı kuruluyor. Bunlardan ilki Bismillah kelimesinde gizliymiş. Nedir bu ilk mühür?
Evet Mert. Bismillah, kainat simasındaki ilahi mührü gösterir. Bediüzzaman burada çok derin bir gözlem yapar. Kainatta teavün var, yani varlıklar birbirine yardım eder. Tesanüt var, dayanışma, teanuk var, adeta sarmaş dolaş olmuş gibi bir uyum. Tecavüp var, yani sistemli bir karşılıklı cevaplaşma. İşte tüm bu düzen, uluhiyetin büyük mührüdür. Yani bu düzen kendi kendine olamaz. Derken aslında bu ilahi düzene teslimiyet ifade ederiz.
Bu çok çarpıcı hocam. Evrenin işleyişine bakınca o mühür gerçekten görünür hale geliyor.
İkinci mühür Bismillahirrahmanirrahim kısmında yeryüzüne bakıyoruz. Bitkiler, hayvanlar, ekosistem hepsi terbiye ve idare altında. Her, her şeyde bir tenasüp yani uyumluk var. Teşabüh yani benzerlik, intizam yani düzen, insicam yani ahenk. Tüm bunlar Rahman isminin küre-i arz simasındaki mührüdür. Bunu görüp Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde bu merhamet sistemine bağlanıyoruz.
Ne kadar hikmetli. Ee, her çiçek, her hayvan, her rızık bir merhamet parçası gibi.
Aynen öyle. Ve üçüncü mühür Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim isminde gizlidir. Bu da, bu da insanın mahiyetindeki mührü gösterir. İnsanın içinde şefkatin incelikleri var, merhametin derinlikleri var. Adeta Cenab-ı Hak kalbimize kendi rahmetinden bir nakış yerleştirmiş. Bu da Rahim isminin en yüksek mühürlerinden biri.
Yani Besmele kainatı kuşatan bir anlam zinciri gibi. Evren, yeryüzü, insan. Üç mührü bağlayan bir hat.
Evet, Bediüzzaman diyor ki Besmele nurani bir satır gibi bu üç mühürü birleştirir. Kainattan iner, insanın kalbine ulaşır ve insan o satıra tutunarak arşa çıkacak bir yol bulur.
Ne güzel bir yolculuk. Kıymetli hocam çok teşekkür ederim. Sevgili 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 dinleyiciler, her Bismillah deyişinizde bu üç mührü hatırlayın. Kainatın düzeni, yeryüzünün yeryüzünün merhameti ve kalbinizdeki rahmet nur ben Mert konuğum. Konuğum Doktor Yusuf Kaya'ya teşekkür ediyorum. Bir başka derin hakikatte buluşmak üzere. Besmele ile kalın.